Merhaba, İşin Aslı Fitness kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet Tarık Uyanık. yirmi dokuz yaşındayım ve iki yıldır vücut geliştirme fitness sporunu yapıyorum. Vücut geliştirme fitness herkesin hayatının belli bir döneminde yapmak istediği fakat ya başlayamadığı ya da devamlılık sağlayamadığı, bırakıp daha sonra da bıraktığı için pişman olduğu bir spor. Nereden mi biliyorum? Tabii ki önce kendimden ve daha sonra çevremden. Ben vücut geliştirme sporuna daha önce üç kere başlayıp üçünde de devamlılık sağlayamadan, bu sporu yaşam tarzım haline getiremeden bıraktım. Benim bu spora başlama amacım daha estetik bir fizik ve daha iyi bir postürdü. O zamanki görüntüm gördüğünüz gibiydi. Ben bu görüntüden ne kadar rahatsız olsam ve iyileştirmek istesem de bu sebeplerin hiçbiri benim ilerlememe, devamlılık sağlamama yetmedi. İki yıl önce yurt dışında yöneticilik yaparken takvimin aslen hiç olmadığı kadar yoğun olduğu bir dönemde bu işe tekrar başladım ve devamlılığı sağlamayı, bu işi yaşam tarzım haline getirmeyi başardım. Ve şu andaki görüntüm gördüğünüz şekilde. Peki daha önceki dönemle bu dönemin arasındaki fark neydi ve siz buradan ne alabilirsiniz? İnternette veya gittiğiniz salonlarda pek çok bilgi, pek çok içerik mevcut. Fakat hangisinin doğru olduğunu, hangisinin sonuç vereceğini asla bilemiyorsunuz. Ortada bir güven problemi söz konusu. Ben de aynı şekilde internette gördüğüm vücut ağırlığı egzersizleri, en iyi antrenman metotları vesaire bunlarla çok fazla vakit kaybettim. Bu yola çıkıp sadece devamlılık sağlayarak daha sonra yolda öğrendiğim bilgilerle bu işi yaptım ve bu noktaya geldim. Tecrübe etmenin tabii ki bir sonu yok. Fakat sizlerin vakit kaybetmemesi için ben bu tecrübelerimi hem günlük olarak paylaşacağım hem de öğrendiğim bilgileri, kendi üzerimde tecrübe ettiğim bilgileri sizlere aktaracağım. Sağlıklı ve fit bir yaşam için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.